Halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Kubat! Kubat'ım! Kalk kalk Kubat'ım, Kubat'ım kalk.
Ne oluyor lan?
Aşerdim ben.
Neşerdin?
Ya aşerdim canım, aşermek yok mu? Böyle canım saçma sapan bir şeyler çekti işte.
Nasıl saçma sapan bir şey çektin Nihale, yatıyor ya.
Canım folklor peyniri çekti.
Folklor peyniri ne lan?
Hani yemek programlarında yok mu folklor peyniri? Böyle küflü küflü oluyor.
Kızım sabahın köründe ben sana nereden bulacağım küflü peyniri ya?
Vallahi onu bunu bilmem. Hamile olan taraf benim. Yani baba adayı olarak alıp bulup getirmen senin görevin.
Ya Nihale saçma sapan konuşma Allah'ını seversen ya. Bir yatıyı sabah yersin küfünü de peynirini de, manyak mısın fare misin nesin ya?
Tamam, tamam Kubat'ım. Çocuğun bir yerinde na böyle bir peynir lekesi çıkarsa karışmam ben yani.
Doğru mu söylüyorsun lan? Çocuğun bir yerinde bir şey mi çıkıyor?
Evet, böyle doğum lekesi oluyor. Canım çektiği şeyi yemezsem öyle oluyor işte. Bak, Somay'ın oğlunu hatırla.
Hı, hı.
Hatırlasana. Böyle yanağında böyle kiraz gibi bir leke vardı.
O doğum lekesi miydi ya?
Ha.
Ben var ya çocuk kulağına böyle kiraz takmış zannediyorum.
Ay saçmalama ya. Hay benzetmek gibi olmasın. Onun öküz kocası Somay hamileyken buna kiraz almamış. Çocuk da böyle na böyle lekeli lekeli doğmuş yani. O derece sonuç olarak.
Am Nihale ya.
Hmm, folklor peyniri de çok güzel olur böyle şimdi. Oh yerim bebeğime.
Folklor peyniri, küflü.
Küflü küflü böyle.
Sabahın üçünde. Nereden bulayım ben sana folkloru, küfü ya? Kapı nerede ya?
Orası değil.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.